Günaydın, günaydın Türkiye. Kuşlara, böceklere, tüm canlılara günaydın. Neredeyiz? Ceyhan'dayız. Şirin ilçemiz Ceyhan. Atatürk Parkı. Evet. Ve ayrıca gördüğümüz gibi
Şahmeran'ın önü. <laughs>
Ceyhan'ın simgesi.
Şahmaran Ceyhan'ımızı temsil ediyor.
Evet. Temsil ediyor.
Ve ayrıca hemen ilerisinde Ceyhan Nehri
Aynen.
Evet.
var. Konuğumuz Zeynel Kuşçu.
Teşekkür ediyorum.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ekrem Polat, hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk abi. Sen de hoş geldin.
Şimdi şarkılarımızdan bahsedeceğiz. Bestelerimizden bahsedeceğiz. Ve Ceyhan'la ilgili bir şarkı sözü var. Yakarım bu Ceyhan'ı diyor Zeynel Kuşçu.
Ben diyorum da asıl yakan Ekrem, Ekrem, Ekrem.
Şarkıyı seslendiren Zeynel Kuşçu.
Aynen, aynen.
Söz yazarı Ekrem Polat.
Şimdi çıkacak olan o şarkımız. Yasladın omzuma, koydun başını, hilalden da güzel duran kaşını, akıtırlar ise gözün yaşını, yakarım Ceyhan'ı senin uğruna. Söz tabii ki yine Ekrem Önkör Polat.
Zeynel Hocam.
Ben öncelikle sizin programınızda bulunmaktan onur gurur duyuyorum.
Eyvallah.
Yine bu Şahmeran'ın önünde, yine meşhur köprümüz, Ceyhan'ımızın köprüsünün önünde bir klibimiz vardı.
Evet.
Kışın çekmiştik. Hayal misin sen?
Evet.
Kendisi yapımcımdır.
Tam da yağmur yağmıştı o zaman.
<laughs> Aynen.
Evet, evet.
Kız ne hikmetse tam klibe başlıyorduk. Her gün klip saatinde yağmur yağıyordu. Dediğimiz gibi klibi yine burada çekmiştik. Şahmeran'ın önünde.
Evet.
Yine meşhur köprümüz Ceyhan'ın ırmağımızın önünde çekmiştik. Ne hikmet?
Senin ateşinle yanarım gece, korkarım gidersin benden.
Ne hikmetse her klip saatinde 3 gün devam etmişti. Her 3 günde yağmur yağmıştı.
Ve şarkının içerisinde de yağmur sözleri var.
Hayal misin sen? Vardı, vardı.
Vardı evet.
Öyle de denk gelmişti. Evet, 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 evet. Aynen öyleydi.
O şarkıdan bahsedelim.
Fark etmez, bahsederiz. Hepsinden bahsederiz. Buradan Davut Hocama da çok çok selamlarımı sunuyorum desteğinden dolayı. Ama gerçekten sizler bizim için başta siz, Şahin abim olmak üzere Ceyhan'da da en büyük destekçilerimizden birisi de sizsiniz.
Sağ olsunlar. Bir yazınca, paylaşım yapınca hemen gazetede olsun, sosyal medyada olsun, Şahin abi de, Ertan abi sen de paylaşıyorsunuz, destek oluyorsunuz. Yani
Yine aranjörümüz de stüdyoda bir kayıtta inşallah sazları çalınıyor. Yine Ceyhan'la ilgili bir şey yazmış. Abi nedense bende de var Ceyhan'a aşıklığı. Aynen öyle.
Şimdi yumurtalıksınız ama
Ne kadar yumurtalık çocuğu. Tabii tabii ama Ceyhan. Hani Ekrem bana Ceyhan'ı o kadar çok sevdirdi ki. Akıl gibi değil. Burada yani çevremiz Ekrem'in sayesinde Allah razı olsun. Buradan onlara da selam olsun. Bizim mesela en güzel kardeşimiz, başta takipçimiz burada. Sağ olsun, ona da sağ olsun. Adam diyor ki, yasladın omzuma koydun başını, Hilaldan da duran güzel kaşını, akıtırlar ise gözün yaşını, yakarım bu Ceyhan'ı senin uğruna diyor ya. Başka bir şey demiyor. Ben bunu nasıl bestelemeyeyim?
Çok güzel, çok güzel. Benim de bir şiirim var Ceyhan'la ilgili. Hocam bana dediler ki İstanbul'da neden Adana'da bu kadar sanatçı çıkıyor? Yılmaz Güneyler çıkıyor, Ferdi Tayfurlar çıkıyor, Zeynel Kuşçular çıkıyor, işte şairler, Ekrem Polatlar çıkıyor, şairler çıkıyor diye baktılar.
Ya çok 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 sağ. Estağfurullah, baş tacısın. Ekrem Polat. <laughs> Evet.
Ben de dedim ki şöyle baktım, çok sıcak olduğu için dedim.
Abi bir de şöyle söylesek.
İnsanlar da sıcak. Adana'nın dedim çok farklı bir özelliği var.
Evet evet. Aynen.
Kültür şeyi var. Bakış açısı var.
Mesela bizim kültürümüzde bazı yerlerde ayrım vardır, bizde ayrım yoktur. Bizim burada Lazı, Çerkezi, Kürdü, Türkü, Arabı, herkes birdir. Öyle bir kaynaşmışız ki onların kültürü bize geçmiş, bizim kültürümüz ona geçmiş. Biz hep arabesk doğduk, arabesk yaşıyoruz.
Evet.
Kız sen beni unutmuşsun.
Vay vay Zeynel hocam. Evet.
Bir tarafımız Urfa, bir tarafımız Antep, Barak, bir tarafımız Maraş, bir tarafımız İç Anadolu, Kayseri, bir tarafımız Mersin, diğer tarafımız Niğde. Dediğimiz gibi kültür olarak böyle kaynaşmışız. Ermenisiyle, Çerkeziyle, Lazıyla, Kürdüyle, Türküyle. Hepimiz onların kültürü bize geçmiş, bizim kültürümüz ona geçmiş. Biraz da ezikliğimiz var. O tarlalarda kazma döverek. Hani diyorlar ya neden arabesk? O sıcağın altında pamuk toplayarak, tarlalarda yatarak, damlarda yatıp, gece uyur gezer olup düşüp ayağımızı kolumuzu kırarak, sivrisineklere kurban vermişiz daha önceleri sıtma hastalığından. Velhasıl vel kelam biz arabesk doğmuşuz, arabesk yaşıyoruz şu anda. Ondan dolayı bizim ağıtlarımız hani biraz baraktır, biraz arabesktir, biraz türküdür. Böyle çıkmışız. Bu bütün Adana'da yaşayanların içerisinde kaynarcasına gelen, işte arkadaşımız Maraşlı. Yaşamış, yaşıyor, anlatıyor. Siz aynı keza Adanalısınız. Ya, bu bölgenin insanısınız Çukurova. Siz yaşıyorsunuz, yazıyorsunuz. Hatta planınız bile olduğunu biliyorum. Okumuşsunuz. Ben aynı keza. Velhasıl kelam, Türkiye genelinde ne kadar bizi dinleyen varsa biz Adanalılar olarak arabesk doğduk, arabesk yaşıyoruz. Bu kadar diyorum.
Evet, tüm Adana'ya, Ceyhan'a ve sevgili dost, gazeteci, yazar Ertan Yılmaz'a buradan sevgilerimizi, saygılarımızı yolluyoruz. Önümüzdeki günlerde tekrar bekliyoruz diyorum ben. Evet, şimdi konuğuma döneyim. Senden güzel